Merhabalar sevgili arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde Osmanlı Türkçesinin harflerini, kelimelerin yazılışını, ünlülerin yazılışını ve eklerin yazılışı ile ilgili bilgileri öğrenmiş olduk. Bu dersimizde de söz dizimi kuralları ile ilgili olmak üzere isim tamlaması, sıfat tamlaması gibi söz dizimi kurallarından, konularından bahsedeceğiz. Bunun için öncelikle Türkçe e, isim ve sıfat tamlamasını nasıl yazıldığını, nasıl kullanıldığını şöyle kısaca hatırlamaya çalışalım. Bahçenin kapısı. Bahçenin kapısı. Şurada nın ekinin, tamlama ekinin nazal n dediğimiz sesle yazıldığını, dolayısıyla bunun kef harfiyle yazıldığını hatırlamış olalım. Bunu bahçe kapısı şeklinde de yazabilirdik. Yani belirtisiz tamlama şeklinde de yazabilirdik. İsim tamlaması ekinin ilgi hali eki ve arkasından tamlanan unsurunda e, iyelik eki olduğunu unutmayalım. İyelik eki hatırlayacaksınız. I, I, U, Ü ve üçüncü teklik şahıs iyelik eki S, Su, Si ve Sü şeklinde olduğunu hatırlayalım. Şu üç şek, dört şeklin Y ile, bu dört şeklinde Sin ve Y ile yazıldığını hemen hatırlayalım. Çünkü metni okurken, tamlamayı kurarken bu bilgilere çok fazla ihtiyacımız olacak. Sıfat tamlamasında ise herhangi bir e, ek kullanmıyoruz yine biliyorsunuz. Diyelim yeşil bahçe. Yeşil bahçe. Arada herhangi bir ek kullanmıyoruz. Kelimeleri doğrudan e, Türkçe sıraya göre yazmış oluyoruz. Arapça ve Farsça kelimeler kadar, Osmanlı Türkçesine girmiş olan bu Arapça ve Farsça kelimeler kadar e, Arapçadan ve Farsçadan Tamlamalar da girmiştir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Tamlama konusu Arapça ve Farsça ibarelerin anlaşılması, Osmanlı Türkçesi ibarelerinin anlaşılması bakımından son derece önemlidir. Burada Arapça tamlamaları daha sonraki derslerimize bırakalım ve Farsça tamlamalarla ilgili konuya geçmiş olalım. Her şeyden evvel Farsça tamlamalar Türkçe kelimelerin dizilişine göre tamamen terstir. Yani nasıl ki bahçenin kapısı tamlanan, tamlayan sırasıyla dizildi. Farsça tamlamada bunun tam tersi söz konusudur. Mesela babı beyt nasıl yazacağız? Bab beyt. Babı beyt. Beyt, bab. Beyt kelimesi ev demek biliyorsunuz. Bab kelimesi de kapı demek. Evin kapısı. Demek ki Türkçe'de evin kapısı dediğimiz yapıyı Farsça'da babı beyt şeklinde karşılıyoruz. Osmanlı Türkçesi metinlerinde bu şekilde iki kelimeli, üç kelimeli, bazen dört kelimeli tamlamalar, Farsça tamlamalar çokça yer almıştır. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması olarak elbette yer almıştır. Bu tamlamaları tanımaya devam edelim. Dini İslam, mesela İslam dini. İslam dini sırasını değiştiriyoruz. Sondaki kelimeyi başa alıyoruz, tamlayan yapıyoruz. Baştaki kelimeyi de ikinci sıraya alıyoruz. Tamlanan durumuna getiriyoruz ve isim tamlamasını bu şekilde kurmuş oluyoruz. Yazmak gerekirse dini İslam. Evet. Farsça tamlamalarda iki kelimeyi birleştirmek üzere arada bir kesre dediğimiz ı, i sesini karşılayan bir ses yer alır. Bu sese izafet kesresi diyoruz. Bu harflerin, bu harflerin, bu seslerin gösterildiği yerler var, yazıldığı yerler var, yazılmadığı yerler var. Bununla ilgili de kısaca notlar zikretmiş olalım. Mesela, mesela Alemi hayal. Alemi hayal. Nasıl aktaracağız bunu? Hayal alemi şeklinde. Türkçe'de bu yapıya çevireceğiz. Arada herhangi bir işaret yok. Yazı işareti yok. Bunun tamlama olduğunu biz bu iki kelime arasındaki anlam ilişkisini dikkate alarak fark edeceğiz. Bunun dışında, bunun dışında arada işaret olarak yer alan, yani bizi iki kelimeyi tamlama okumaya zorlayan işaretler de vardır. Bununla ilgili örneklere bakalım. Evet, ilk kelimenin son harfi uzun A, uzun U olursa araya Y harfi gelir ve ikinci kelime arkasından yazılır. Örneklere bakalım. Ulema Y İslamiye mesela şurada Y şeklinde aktardık. Bunu eski yazıyla nasıl göstereceğiz ona bakalım. Ulema A ile bittiği için tamlama olduğunu göstermek üzere bir Y harfi ve diğer ikinci kelime. Evet, arada Y'yi bu şekilde yazmış oluyoruz. Şu ara, şu ara, Y, şu arayı Osmaniye. Aynı şekilde şu ara, Y, Osmaniye. Anlamı ne oldu? Osmaniye, Osmanlı şairleri. Şu ara kelimesi şair kelimesinin çokluk şek- şeklidir. Bir başka örnek daha yazalım aynı özelliği gösteren. Aynı özelliği gösteren. Ar, arzu, arzu, y, muhal. Arzu ye muhal. Şimdi sırasını değiştiriyorum Türkçe söz dizimine göre. Muhal arzu, muhal arzu, muhal olmayacak, gerçekleşmesi mümkün olmayan demek. Arzu da bildiğimiz arzu kelimesi. Dolayısıyla olmayacak arzu tamlamasını, Türkçedeki bu tamlamayı Farsça söz dizimine göre arzuyu muhal şeklinde metinlerimizde göreceğiz. Osmanlı Türkçesi metinlerinde, şiir ve mensur metinlerde bunları göreceğiz. A ve U ile biterse araya Y gelir dedik. Peki kısa, bu seslerin kısasıyla biterse, yani kelime A ve E, A ve E ile biterse araya bu sefer hemze getiriliyor ve ikinci kelime yazılıyor arkasından. Mesela D, D, I, giryan. D, D, I, giryan. Yazalım. D, D, I, giryan. Burada hemzeyi gördüğümüz zaman bu iki kelimenin tamlama olduğunu anlamış olacağız. Tersine düşünmek gerekirse bu şartlarda iki kelime yan yana geldiğinde bu H'nin üstünde hemze olmazsa o zaman da bu iki kelimeyi tamlama olarak okumayacağız demektir. Bunun anlamını Türkçe'ye aktarmaya çalışalım. Dide-i giryan, sırasını değiştiriyoruz. Giryan, dide. Önce sırasını değiştirmiş olalım. Giryan, dide. Giryan ve dide kelimelerinin anlamını bilmiyorsak yine sözlüğe bakarak veya başka kaynaklardan öğreneceğiz. Giryan kelimesi ağlayan demek. Ağlayan, dide de göz demek. Dolayısıyla ağlayan göz tamlamasını, sıfat tamlamasını e, Farsça söz diziminde dide-i giryan şeklinde göreceğiz. Ve bu şekiller bizim metinlerimizde çokça yer alacak. Başka bir örnek.
Leyle-i Kadir. Leyle-i Kadir. Kadir. Leyle, sırayı Türkçe Türkçe sıraya uygun hale getiriyorum. Leyle si misal. Kadir biliyoruz. Leyle gece demek. Gecesi. Yani Kadir gecesi tamlamasını yine Farsça söz diziminde Leyle-i Kadir olarak göreceğiz. Bu tamlamada diğerleri gibi metinlerimizde çokça yer alacak. Bir başka örnek hemen yazayım. Hane P der. Bunu tamlama haline getirmek için yine bu E'nin üstüne bir hemze koyuyoruz veya metinlerimizde koyulmuş oluyor. Bunu okumak için de hane i peder. Hane-i peder. Bunu Türkçe tamlama sırasına göre değiştiriyoruz. Peder, hane, hane, peder baba, baba, hane, ev diyelim. Baba ev haliyle bu iki kelimeyi e, Türkçe söz dizimine uygun hale getirmek için isim tamlaması kurmamız lazım. Babanın evi. Dolayısıyla babanın evi tamlamasını da yine Farsça söz diziminde hane-i peder şeklinde şeklinde göreceğiz. Evet. Diğer durumlarda bu A E'den başka bir de birinci kelimenin son sesi uzun i ile biterse yine A E'de olduğu gibi hemze getiriliyor araya ve ikinci kelime ile devam ediliyor. Bununla ilgili de birkaç örnek verelim. Ahali Rum. Ahali Rum. Ters çeviriyoruz. Rum ahalisi, Rum ahalisi, halkı, ahali yerine halkı kullanmış olalım. Rum halkı veya eski dönemlerdeki metinlerdeki anlamıyla Anadolu halkı anlamında tamlama bu şekilde bu şekilde yazılıyor. Bir başka örnek bununla ilgili bununla ilgili keşti i Nuh. Nuh. Sırayı değiştiriyoruz. Türkçe sıraya uygun hale getiriyoruz. Nuh e, keşti. Keşti anlamını söyleyeceğim birazdan. Nuh'u biliyoruz. Peygamber ismi. Keşti gemi. Nuh'un gemisi. Demek ki Nuh'un gemisi tamlamasını da yine bu dönem metinlerinde Farsça yapılı bir tamlama olarak keştihi Nuh şeklinde, keştihi Nuh şeklinde göreceğiz. Bu şekilde tamlamaların şekil bakımından, yani A ile U ile bitenlerine Y, A E ile bitenlerine ve I ile bitenlerine hemze, peki diğer harflerle bitenlerine ne getireceğiz? Başka harflerle get- e, kurulanlara, onlara diğer ünsüzler, ünsüzler, birinci kelime diğer ünsüzlerle bitince ikinci kelime kelime yazılır ve araya herhangi bir işaret getirilmez. Bu durumda biz sözün gelişinden, iki kelime arasındaki anlam ilişkisinden bu iki kelime arasında tamlama olduğunu, tamlama ilişkisi kurulması gerektiğini çözeriz. Mesela, mesela dil i bitap. Bunu nasıl yazacağız? Ünsüzle bittiğine göre dil Bi, bitap. Dili bitap. Arada herhangi bir harf, işaret konmadı, konmayacak. Bunların biz dil ve bitap şeklinde ayrı ayrı okunduğunda bunun anlamsız bir şey olduğunu Türkçe bilgimizle fark edeceğiz ve bu iki kelimeyi tamlama kurarak, Farsça yapılı bir tamlama kurarak anlamlı hale getireceğiz. Dil burada, dil gönül demek. Gönül, gönül. Bitap, yorgun, yorgun gönül. Dili bitap, yorgun gönül. Evet, bu tarz tamlamalar Osmanlı Türkçesi metinlerinin hemen tamamında dönem dönem farklılaşarak iki kelime, üç kelime, dört kelimelik tamlamalar şeklinde manzum ve mensur metinlerde daima kullanıldığını tekrar hatırlatmış olalım. Bununla ilgili Yahya Kemal'in Çubuklu Gazelini içinde tamlamalar geçen örnekleriyle vereyim ve dersimizi bu şekilde tamamlamış olalım. Aheste çek kürekleri, mehtap uyanmasın. A, aheste çek kürekleri, mehtap uyanmasın. Bir alemi hayale dalan ab uyanmasın. Ab hatırlayacağınız gibi su. Burada tamlamamız alem mi hayal. Ne demiştik? Hayal alemi. Bir hayal alemine dalan su uyanmasın şeklinde anlayabiliriz. Bir diğer beyti de yazayım hemen. Avuş nev baharda ha de dir cihan cihan sürsün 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 sabahı haşre kadar hap uyanmasın. Evet, burada da tamlamalarımızı görelim. Avuşu nevbahar, nevbahar, avuş. Türkçe sıraya uygun hale getirdik. Nevbahar, ilkbahar. Avuş, kucak. İlkbaharın kucağı şeklinde bu tamlamayı aktarabiliriz. Görüyorsunuz, şınla bittiği için birinci kelime şınla bittiği için araya herhangi bir harf işaret getirilmiyor. Biz bunun tamlama olduğunu beytin anlamının gereği olarak çıkarıyoruz. Evet, sabahı haşre var bir de. Sabah Haşr, haşr, sabah, sırayı değiştirmeyi unutmuyoruz. Haşr, öldükten sonra toplanma zamanı demek. Sabah bildiğimiz, öldükten sonranın kıyamet diyelim. Kıyamet sabahı. Kıyamet sabahı. Evet. Burada da e, arada herhangi bir işaret, harf yazılmadığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, Farsça tamlamalar bu şekilde metinlerimizde sıkça görülecek, yer alacak. Bunları anlamamız öncelikle doğru okumaya, daha sonra da kelimelerin anlamlarını bulup öğrenip metin içinde doğru anlamaya bağlıdır. O yüzden bunlara dikkat edelim. Burada dersimizi tamamlamış oluyoruz. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.